Fincana baktığımda üç güçlü sembol birden görüyorum. Sana net ve mistik bir şekilde anlatayım. Birinci, en ortadaki dik yükselen şekil güçlenme, ayağa kalkma. Fincanın tam ortasında yukarı doğru yükselen dik bir enerji var. Bu, kendini toparlama, gücünü alma, bir konuda yeter artık deyip netleşme anlamına geliyor. Özellikle son günlerde yaşadığın huzursuzlukların ardından senin lehine dönen bir durum var. İkinci, sağ taraftaki iki silüet konuşma, yüzleşme. Sağ tarafta iki baş gibi şekil görüyorum. Bu, seninle birinin arasında görüşme, konuşma, belirsizliğin açıklığa kavuşması demek. Bu kişi aileden biri olabilir, gelin görümce, kayınvalide gibi. Çünkü enerjisi yakın çevre. Sen soğuk ama kontrollü adım attığında karşı taraf geri adım atıyor. Üçüncü, aşağıdaki koyu alan yük, sıkıntı ama geçici. Dip kısmı biraz koyu çıkmış. Bu, biriken stres, üzüntü ya da sıkıntı. Evin içindeki enerji yoğunluğu demek ama üst tarafa doğru açılmış, yani üstesinden geliyorsun. Ayrıca bu dip şekli içinden atamadığın ama artık çözülecek enerjiyi gösteriyor. Genel fal mesajın, sessiz gücünle ilerliyorsun. Sen konuşmasan bile bazı kişiler kendi yaptıklarıyla açık veriyor. Hane içinde sana karşı yapılan gizli küçük hamlelerin boşa çıkması var. Maddi anlamda bir toparlanma enerjisi hafif hafif başlamış. Önünde küçük bir yol ve bu yolun sonunda bir rahatlama var.